Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf öğrencilerimizle rasyonel sayıların sıralanışı konusunu işleyeceğiz birlikte. Bakalım rasyonel sayıların karşılaştırılması, sıralanması nasıl yapılıyor sevgili arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Sizlerin desteği bizim için çok çok önemli. Evet, rasyonel sayıların sıralanışı. Arkadaşlar şimdi rasyonel sayıları sıralarken biliyorsunuz e, ne yapıyorduk? Paylara bakıyorduk. Eğer eşitse paydalara bakıyorduk arkadaşlar. Ya da eşitlemeye çalışıyorduk pay ya da paydaları ya da arkadaşlar bütüne yakınlık, yarıma yakınlık gibi e, sıralamalar yapıyorduk. Şimdi soru üzerinden başlayalım. Bakalım durumlara göre, yani rasyonel sayılara göre arkadaşlar e, sorunun çeşidine göre rasyonel sayıları sıralamaya çalışalım birlikte. Evet. Şimdi on beş bölü sekiz, on üç bölü altı, yedi bölü dört sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangi şıkta doğru verilmiştir? Küçükten büyüğe diyor arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat edin. sekiz, altı ve dört eşitlenebilir. Kaçta birleşir arkadaşlar? Ortak katları nedir? yirmi dörttür. O zaman sekizi üç ile sevgili arkadaşlar, altıyı dört ile, dördü de altı ile çarptığımda ne olur? Hepsinin paydası elbette ki yirmi dört olur. E, paylarımıza bakalım. Her ikisiyle de genişletmeyi unutmayın. üç kere on beş kırk beştir arkadaşlar. dört kere on üç elli ikidir. altı kere yedi de kırk ikidir. Şimdi e, çocuklar paydalar eşitse paya bakıyorduk değil mi? Yani üst taraflara. Payı büyük olan daha büyüktü. Şimdi bize küçüğü soruyor fakat en küçük, o zaman payı küçük olan kırk iki. Yani yedi bölü dört arkadaşlar. En küçük. Sonra kırk beş bölü yirmi dört yani on beş bölü sekiz. Sonra da arkadaşlar en büyük elli iki bölü yirmi dört yani on üç bölü altı olmuş oluyor. Tabi sıralarken şıklarda bunlar değil, bunların ilk halleri, yani bunların sıralaması yapılması gerekiyor. O zaman ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Denizli seçeneği doğrudur diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada çocuklar ondalık kesirler var ama üstünde de çizgi var, dikkat edin. Üstünde çizgi olanlar neydi? Devirliydi değil mi? Sonsuza kadar hangi rakamların üstünde, sayıların üstünde çizgi varsa sonsuza kadar gidiyordu e, sevgili öğrencilerim. Şimdi şu gitmiyor zaten. Bu yedi virgül sıfır sekiz. Arkadaşlar şurada yani sıfır sekizin yanına bir sıfır daha koyabilirim. seksen diyebilirim. Arkadaşlar burada yedi virgül sıfır sekiz ama sekiz sonsuza kadar gidiyor bakın. üç nokta. Burada da arkadaşlar yedi virgül sıfır sekiz ama kim gidiyor? sıfır sekiz sıfır sekiz diye sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bunlar bu kadar basamaklıyken bunu da burada bırakamayız. Bunu da böyle uzatalım ki görelim. Arkadaşlar şurada şuraya dikkat edin. Sayımızın yedi virgül sıfır sekiz olan kısımları aynı. Şimdi bu sıfırla devam ediyor. Bu sekizle devam ediyor. Bu sıfırla devam ediyor. O zaman görmek için bir basamak daha ayırmam gerekiyor. Şuradan arkadaşlar. Şimdi bu sıfır sıfır, bu seksen sekiz, bu sıfır sekiz. Yani karşılaştırma yapabilmek için ortak bir yerden kestim sayılarımızı. O zaman küçükten büyüğe diyor. Tabii ki sıfır sıfırla devam eden, yani A en küçüktür. Sonra sıfır sekiz ile devam eden, çünkü sayımızın başı aynı. Sonra C en büyük de arkadaşlar seksen sekiz ile devam eden B'deki sayımızdır. Evet, buna da o zaman ne diyoruz? Denizli'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Burada negatif rasyonel sayıları sıralıyoruz. Dikkat edin. Negatif rasyonel sayıları sıralarken e, eksi beş bölü yedi, eksi dört bölü beş, iki bölü eksi üç. Biliyorsunuz eksiyi ister kesir çizgisinin önüne, ister paydanın önüne, ister payın önüne koyabiliyorduk. Fark etmiyor arkadaşlar bizim için. Hepsi aynı. Küçükten büyüğe diyor. Arkadaşlar şimdi negatifleri sıralarken önce pozitif gibi düşünürüz. Sonra da sıralamayı tersine çeviririz. Çünkü negatif sayılarda sıralama yaparken küçük olan büyük oluyordu. Yani sıfıra yakın olan daha büyük oluyordu. Bunu unutmayalım. Yani ne yapıyormuşum? Önce eksileri görmeden sıralamamı yapıyormuşum. Ondan sonra sıralamayı negatif olduğu için bunlar tersine çeviriyormuşum. Arkadaşlar şimdi beş bölü yedi. beş bölü yedi. dört bölü beş ve iki bölü üç diye sıralasak. Ben burada paydaları eşitlemek istiyorum. Şey, payları eşitlemek istiyorum. beş, dört, ikiye eşitlemek daha kolay. yirmi de şu dört ile arkadaşlar şu beş ile beş kere dört yirmi. Bu da on ile eşitlenir. Eşitlenmiş hallerini bir yazalım buraya. Üçünün de payı zaten kaç oluyor? yirmi oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi paydalarımızı. Öğrencilerimiz bazen üstleri çarpıyor, altları çarpmayı unutuyor genişletmede. Sakın unutmayın. dört kere yedi yirmi sekiz, beş kere beş yirmi beş, on kere üç otuz. Arkadaşlar harflerimiz şunlar da A, B, C'ydi. Şimdi paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktü, büyük olan daha küçüktü. O zaman en küçük hangisi?
C. Çünkü otuz. yirmilik bir pastayı otuz kişiye bölmek var. yirmilik pastayı yirmi beş kişiye bölmek var. yirmi sekiz. Hangisinde daha az doyarlar? Buradakinde daha az pasta yemiş olur bir kişi. Evet, sonra arkadaşlar B, E, A yirmi sekiz. En büyük de B. Fakat arkadaşlar bu bizim pozitifkenki sıralamamız. Ama benim e, rasyonel sayılarım negatif. O zaman yaptığım sıralamayı tersine çeviriyorum. E, C en küçüktü. C en büyük oldu. A yine ortada oldu. B en büyüktü pozitifken, negatifken de B en küçük olmuş oldu. Küçükten büyüğe dediği için B, A, C olarak sıralamamız olması gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, artı pozitifmiş gibi sıralıyorum negatifleri. Sonra sıralamayı tersine çeviriyoruz. Evet. Şimdi burada sevgili arkadaşlar yukarıdaki üç çuvalın ağırlığı verilmiştir diyor. Çuvalların ağırlıklarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisinde doğru verilmiştir? Küçükten büyüğe arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Arkadaşlar bunların e, aslında şöyle yapabiliriz. on üç bölü on bir, on yedi bölü on üç, on bir bölü dokuz olmuş oluyor. Ee, şimdi bakıyorum. Paylarını eşitlemek zor. Paydalarına bakalım. Paydalarını eşitlemek de zor. on bir bölü on üç. O zaman biz şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yani bütüne yakınlık, yarıma yakınlık ya da bunları tama çevirerek de bakabiliriz ee, arkadaşlar. Şimdi tama çevirelim. on üçü on bire bölelim arkadaşlar. Kaç kere? bir kere. bir kere on bir, iki. Arkadaşlar ne oldu? Ee, bir tam, şöyle şuraya yazayım. bir tam iki bölü on bir. Hemen on yedi bölü on üçü yapalım. bir kere on üç arkadaşlar dört. O da bir tam, bir tam dört bölü on üç. Hemen on biri, on bir bölü dokuzu tama çevirelim. Tam sayılı kesre. iki, bir kere bir kere dokuz, dokuz kalan iki. bir tam iki bölü dokuz. Arkadaşlar bir tamlar bizim için önemli değil. Bizim için diğer farklı olanlar önemli sıralamada. Şu iki bölü on bir kaldı. Bu dört bölü on üç kaldı. Bu da arkadaşlar iki bölü dokuz kaldı. O zaman ne yaparım? Şunu yaparım. Payları eşitlerim. iki, dört, iki. Hepsini ikide şey dörtte birleştiririz arkadaşlar. Şunu iki ile çarparız. Şunu bir ile çarparız. Şunu da iki ile. O zaman e, dört bölü ne olmuş olur? yirmi iki.
O zaman dört bölü on üç. O zaman dört bölü iki kere dokuz on sekiz. Şimdi bunlara göre. dört bölü yirmi iki, dört bölü on üç, dört bölü on sekiz. Sevgili arkadaşlar, hangisi en küçük? Paydası büyük olan en küçüktü. Yani on üç bölü on bir en küçük. Sonra on bir bölü dokuz en küçük, paydamız on sekiz olduğu için. Sonra en büyüğümüz de paydamız on üç olduğu için on yedi bölü on üç olmuş olur. Küçükten büyüğe dediği için. Böyle eşitlenmeyen rasyonel sayılarda da e, eğer bileşik kesirse hepsini tam sayılıya çevirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra da e, şuradaki basit kesirlere göre sıralama yapabilirsiniz. Mutlaka bir şeyler eşitleniyordur. Evet, şimdi farklı bir örnek sayı doğrusunda gösterimle ilgili aslında. Aşağıdakilerden hangisi sayı doğrusunda bir bölü dokuz ile beş bölü on iki arasında değildir diyor arkadaşlar. Şimdi e, bir bölü dokuz ile beş bölü on iki. bir bölü dokuz, beş bölü on iki. Arkadaşlar bunları bir eşitleyelim ki ortak bir yerde buluşturalım bunları. dokuz ve on iki otuz altıda eşitlenir. Bunu dört ile genişletirim. Bunu da üç ile. O zaman dört bölü otuz altı bu olmuş olur arkadaşlar. Her ikisiyle de çarptık. O zaman on beş bölü otuz altı da bu olmuş olur. Yani bana kısaca diyor ki dört bölü otuz altı ile on beş bölü otuz altı arasında değildir hangisi? Ama şıklarımı da otuz altı yapmam lazım. Bunu altı ile, üçü on iki ile, dördü dokuz ile, dört kere dokuz, ikiyi de on sekiz ile. O zaman bu altı bölü otuz altı olur. Bu on iki bölü otuz altı olur. Bu arkadaşlar dokuz bölü otuz altı olur. Bu da on sekiz bölü otuz altı olur. Arkadaşlar bu aralıkta olmayan hangisi? Elbette bu. Bakın on beş bölü otuz altıyı geçmiş. O zaman bir bölü iki bu aralıkta değildir sevgili arkadaşlar. Şimdi ee, bu dersimizde rasyonel sayılarla sıralamayı yaptık sevgili öğrencilerim. Ne yaptık? Rasyonel sayılar paylara göre sıralanır, paydalara göre sıralanır, e, bütüne yakınlık, yarıma yakınlık ya da eşitleme yöntemiyle pay ya da paydaları sıralama yapılabilir sevgili arkadaşlar. E, ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili öğrencilerim. İyi çalışmalar.